Bu videoda sizi öldürebilecek altı yiyecekten bahsedeceğiz. Rafine şekerler, rafine karbonhidratlar, tahıllar, tohum yağları gibi ölüme neden olabileceği aşikar olan yiyeceklerden bahsetmeyeceğim. Daha önce hiç bahsetmediğim bazı diğer yiyeceklerden bahsedeceğim. Bu bilgileri oldukça ilginç bulacağınızı düşünüyorum. Sizi öldürebilecek ilk yiyecek balon balığı tüketmektir. Japon mutfağına ait bir lezzet olan fugu adlı bir yemektir. Japon şeflerin bu yemeği doğru bir şekilde pişirebilmek için özel bir eğitim alması ve özel bir lisansa sahip olması gerekmektedir. Çünkü zehrinin çok düşük bir dozu bile ölümcüldür. Bir iğne başı kadar bir damlası otuz kişiyi öldürebilecek kadar ölümcüldür. Doğru hazırlanmadığı takdirde balon balığının yumurtalıklarında, bağırsaklarında ve karaciğerinde biriken bir nörotoksin olan tetrodotoksin adlı zehirli kimyasal akciğerlerinizi felç eder. Siyanürden bin iki yüz kat daha ölümcüldür. Bu yüzden balon balığı yemeniz gerekiyorsa çok dikkatli olun. İkincisi, ölüm meleği mantarı. Birçok zehirli mantar vardır. Ancak ölüm meleği mantarı en tehlikelisidir. Aslında mantarlardan kaynaklanan tüm ölümlerin yüzde doksanı bu mantardan kaynaklanır. Çiğ veya pişmiş olarak tüketildiğinde de gerçekleşebilir. Bu mantardaki birkaç toksinden en ölümcülü alfa amanitin adında bir toksindir. Bu karaciğerde ve ardından böbreklerde kangrene sebep olur. Etkisi sarılıkla başlar, ardından nöbetler gelir, sonra komaya girersiniz ve sonra ölürsünüz. Eğer bir şekilde hayatta kalırsanız karaciğer nakli gerekecektir. Çünkü karaciğerinizi önemli ölçüde tahrip eder. Bu kısmı dikkatle izleyin. Süreç şöyle gerçekleşir. İlk aşama mantarın tüketilmesinden altı ila on iki saat sonra başlar. Genellikle mantarı toplayanlar tadının ne kadar iyi olduğundan bahsederler. Katı fazdan sonra neredeyse altı saat boyunca hiçbir sorun belirtisi oluşmaz. Ardından mide bulantısı, mide krampları ve bol sulu ishal başlar. Fiziksel muayenede kurumuş muzokal membranlar ve hatta yüksek nabız oranı ve düşük kan basıncı oluşan taşikardi gözlenir. Gastrointestinal fazın ardından ikinci aşama gelir. Hasta kısa bir süreliğine iyileşmiş gibi görünür ve gastrointestinal semptomları çözülür. Ancak devam eden karaciğer hasarı sürer. Bu aşama iki ila üç gün sürebilir ve yüksek karaciğer enzimleri, daha yüksek bilirubin ve karaciğer şişmesiyle karakterizedir. Üçüncü aşamada hem karaciğer hem de böbrek fonksiyonları tehlikeye girer. Karaciğer hasarının daha fazla laboratuvar belirtisi ortaya çıkar ve ölüm üç ila yedi gün içinde gerçekleşir. Şimdi önemli bir bilgi vereceğim. Bilmeniz gereken önemli bir panzehiri var. Aslında iki panzehiri vardır. Bunlardan biri N A C olarak adlandırılır.
Bunu bir besin takviyesi olarak reçetesiz alabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla Amerika'da bu şekilde. N A C sonunda glutatyona dönüşür. Fakat dürüst olmak gerekirse en iyi panzehir bu değildir. En iyi panzehir süt deve dikenidir. Çiftliğimi gezebilseydiniz her yerde süt deve dikeni bulunduğunu görecektiniz. Mor çiçekleri, dikenli çalıları ve en üstte bu küçük tohumların olduğu beyaz, paraşüt gibi görünen kısımları vardır. Tohumlarda panzehir etkisi gösteren bir şey bulunur. Aşağıya bağlantısını ekleyeceğim bir doktor var. Santa Cruz protokolü adını verdiği bir tedavi yöntemi geliştirmiştir. Bu yöntemde karaciğeri korumak için insanlara süt deve dikeninden elde edilen özütü enjekte etmektedir. Dışarıda bir yerdeyseniz ve mantar tüketmek zorundaysanız, zehirli olan bir türe denk geldiyseniz, hemen süt deve dikeni bulup tohumlarını çiğnemeye başlamanız gerekmektedir. Üçüncüsü, Kore usulü yavru ahtapot. Koreli bebek ahtapotun bu dokunaçları var. Bazı insanlar bu ahtapotları tüketilmeye hazır halde alırlar. Bazense hala canlıymış gibi kıvranır halde olurlar. Kollarındaki vakumlar hala çalışır haldedirler ve yapışabilirler. Hatta çiğnemeye başladığınızda bile ağzınızın üstüne veya boğazınıza yapışabilirler. Açıkçası boğulursunuz ve nefes alamadığınız için ölürsünüz. Eğer Kore usulü yavru ahtapot yemeği düşünüyorsanız buna dikkat edin. Bahsedeceğim bir sonraki yiyecek yeşil patatesler. Eğer patatesin üzerinde yeşil bir şeyler varsa bunu tüketmeyin. Yeşil kısım solanin adında zehirli bir bileşik içerir. Zehrin kendisi renksizdir. Pişirme işlemi bu zehri yok etmez. Yetişkin bir kişiyi öldürebilecek miktar iki yüz ile dört yüz miligram arasında değişirken bir çocuğu öldürmek için sadece yirmi ile kırk miligram yeterli olmaktadır. Bir sonraki konu endüstriyel üretim tavuk ürünlerinin çiğ tüketilmesidir. Mesela birkaç tavuk göğsü satın alıp eve getirdiğinizi düşünün. Dikkatli olmalısınız çünkü tavukta genellikle daha yüksek seviyede Campylobacter ve Salmonella bulunur. Tavuğu tutarken ve hatta yıkarken bazı bakteri kalıntıları elinize veya kesme tahtasına bulaşabilir ve çok hasta olabilirsiniz. Salmonella zehirlenmesi nedeniyle ölebilirsiniz. Yılda dört yüz elliden fazla ölüm vakası gözlenmektedir. Başlangıçta karın krampları, ishal, mide bulantısı yaşayabilirsiniz. Bazı insanlar bağışıklık sistemleri zayıflığı nedeniyle ölebilirler. Şimdi vücudumuzda herhangi bir zamanda bulunabilecek iki mikroptan bahsetmek istiyorum. Campylobacter çoğu zaman tıpkı E. coli gibi vücudumuzda yaşar ve bize zarar vermez. Vücudumuzda yaşayabilir ve bizi rahatsız etmez. Ancak onu tahrik edip çoğalmasına neden olabilecek bir şey alındığında sorun yaratabilir. Diğer tür mikroplar bu mikropları kontrol altında tutmaya yardımcı olurlar. Örneğin laktobasil.
Bu yüzden antibiyotik kullanmanın çok fazla yan etkisi vardır. Ayrıca antibiyotikle beslenmiş hayvanların etlerini tüketmek de sorun yaratabilir. Aslında üretilen tüm antibiyotiklerin yüzde sekseni ne yazık ki hayvanlara verilmektedir. Bu yüzden yiyeceklerin ve etlerin antibiyotik içermediğinden her zaman emin olmalısınız. Bunun nedeni köy pazarından, yani gerçekten kaliteli bir ortamda yetişen bir tavuk aldığınızda bu endüstriyel tavuk çiftliklerinde yetiştirilen tavuklara göre zararlı organizma yoğunluğu açısından daha az risk taşır. Önemli olan şu ki eğer çok ucuz ticari tavuk ürünleri satın alırsanız, ödediğiniz paraya göre bir ürün satın alırsınız. Bu tavuklar kalitesizdir ve vücudunuza bu mikropları alma riski barındırırlar. Bunun ölümcül olması muhtemeldir. Eğer bunlardan tüketmeniz gerekiyorsa ellerinizi iyice yıkamalı ve her şeyi çok steril tutmalı. Ayrıca yiyecekleri iyi pişirmek konusunda dikkatli olmalısınız. Çiğ tavuk yemeyin. Bahsedeceğim son şey içinde siyanür bulunan şeylerdir. Elma, şeftali, armut çekirdekleri, kayısı çekirdekleri, acı bademler, kassava bile siyanür içerir. Bu tür şeyleri tüketseniz bile muhtemelen ölmezsiniz. Lakin bunları sürekli tüketirseniz vücudunuzda birikebilir ve size sorun yaratabilirler. Hatta sigara içenler bilmelidir ki tütünün doğal hali siyanür içerir. Eğer kronik bir sigara içicisiyseniz sürekli olarak siyanüre maruz kalırsınız ve bu vücudun enerji fabrikası olan mitokondrilerin işlevini bozmaya başlar. Siyanüre kronik olarak maruz kalmanın veya sigara içmenin neden olduğu bazı küçük semptomlar arasında görme problemleri, işitme kaybı ve kas kasılması bulunabilir. Ancak bunun da bir panzehiri vardır. O da metilen mavisidir. Acil servislerde hem siyanür zehirlenmesine hem de karbon monoksit zehirlenmesine karşı kullanılır. Çünkü metilen mavisi mitokondrilerden kaçan bazı elektronları temizler. Bu nedenle bir sünger gibi davranır ve oksijenin mitokondrilerde daha iyi çalışmasını sağlar. Şimdi YouTube'daki algoritmaların sansür ve baskısı nedeniyle içeriğimi bulmak daha zor hale geliyor. Maalesef YouTube'daki içeriklerimin birçoğuna ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden videolarımı daha kolay bulabilmek için aramanızın başına Doktor Berg Türkçe ekleyerek yapmanızı rica ediyorum. Telegram ve WhatsApp kanallarımızı takip ederek bizi izlemeye devam edin.